Ya matematiğe bu kadar uzak, bilime bu kadar hevesli başka bir çocuk daha yok herhalde.
Gitmiş matematikten 17 almış. Diyor ki acaba geçer miyim? Hesaplarına göre de takdir alacakmış bizim oğlum.
Evet, karşınızda Pilitest 2022.
Oğlum bu ne?
Nasıl? Hayırlı uğurlu olsun. Evet, hazır mıyız?
Hazırız oğlum, tamam.
Hazırız.
Gördün mü? Şimdi ne bu? Araba. Araba. He, şu ne? Köpek. Hav hav. He, şu ne? O da bir kedi böyle. Evet, kedi. O ne?
99.995, 99.996, 99.997,
Baba.
99.998,
Baba 2 dakika beni dinlesene. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
99.999.
Baba ben aşık oldum.
Evladım, yavrum, bunun için mi bölüyorsun beni?
Evet ama çok önemli. Daha seni Begüm'le tanıştıracağım.
Bugün olmaz. Test yapıyorum, görmüyor musun? Kaçta kalmıştım ben? Senin yüzünden unuttum, görüyor musun? Bir.